Merhaba arkadaşlar.
Ya ne uşak yüzünden alıyor ya?
Bugün sizinle uçma hareketi yapacağız.
Bizim suçumuz yoktur.
Ve çok uçacağız sizinle.
Ama bir kere onun söyledikleriyle senin dediğin umurumda değil.
Ama videomuz bitmeyeceğiz. Özür dilerim ama hadi başlayalım.
Benim dediğimi yapmadın.
Lütfen git odanda oyna.
Ho!
Odanda oyna.
Madem
Anne ya sen sen sus, kayıttayım.
Tamam. Odanda kayıt yap. Yürü.
Niye obadaki masumlara tasallut ettiniz emir oldu? Ben devletim.
Arkadaşlar şu anda çektiğim video güzel mi?
Sen de devletin emri altında
He, güzelmiş güzelmiş. Tamam. Arkadaşlar zıplıyoruz.
Sen ucunda ölüm dahi olsa fermanıma boyun eğmek gibi.
Güzel. Bu arada en sevdiğim süper kahraman Iron Man.
Devletten karşımda kim olursa olsun hakkı gözetmeyi öğrendim.
Markı da Mark dört. Hoppala!
Dişleri onu
Arkadaşlar benim videolarımı izlemeyi unutmayın.
pişman değilim. Şimdi bana sultan
Hop!
devlet olduğunuzu söylersiniz.
Yüz yüze eğitim arasını on beş Şubat iki bin yirmi bire kadar uzatıyoruz.
Ama ben Ne kadar?
Ya sus be!
on beş Şubat iki bin yirmi bir.
Susun susun, kayıttayım.
on beş Şubat mı? Bir kadına tokat atarım hakkında.
Arkadaşlar evimiz çok güzel, bakın. Arkadaşlar ben bu arada diğer süper kahramanları da seviyorum. Ama onları çok kötü seviyorum. Osmanlı İmparatorluğu'nu Tuğra abim oynamıştı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yarın görüşeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.